Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah Elasimi. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız her zamanki gibi arkadaşlar. Ama bu videonun adı neden e, nasıl hesabını geri, geri, geri alınır Brawl Stars'ta görürsünüz. Çünkü ben size hesabınızı nasıl geri alırsanız bunu göstereceğim. Ben tam tamına şimdi yeni indirdim. Hiç hesabımı Google Play'e bağ bağlamadım arkadaşlar. Onun için hemen başlayalım. Bir dakika, önce sesi kısalım. Siz beni duyun diye yani. Ee, ana müzik eklemeyi unuttum lan. Kusura bakmayın arkadaşlar, birazdan eklerim. Ben nasıl ekleyeceğim ki? Ben bunu durdurmam nasıl durdururum lan bunu? Tamam hadi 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 anladık. Sana. Hayda. Yani illa sizin yanınıza mı geleceğim ya? Allah Allah. Öl. Yuh. Hadi kardeşim be ya. Hadi be kardeşim. Arkadaşlar sizin elinizde müzik eklemek zorundayım. Kusura bakmayın. Ya da eklemeyeceğim ya. Yok. Ya ben bana Mobizen'de neden çekmiyorum be? Allah Allah. Valla Mobizen çok iyi. İyi tamam, bununla hesabınız nasıl geri, geri alınır? Yapayım. Ondan sonra başka bir şey var. Evet bakın. Şimdi burada Google Play'e bağlamışsınız. Sanız çıkardı. Ama benimki çıkmadı. Ya tamam, bir dakika, şu maçı da yapalım. Şu maçı da yapalım. Intromuz nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Allah eylesin. Arkadaşlar geçen videolarıma baktım. Çok az izlenmiş, izlenme almış. Çok üzüldüm. Ama ben size güveniyorum. Güveniyorum. Ve güven... Şu koltuğu devirebilir miyiz? Nereye? Bir tane daha mı? Tamam. Ultim geldi bu arada ama ultimi harcamayacağım. Bu arada Dynamike'ı çok seviyorum ya. Keşke Dynamike çıkarsak. Ulti geldi ama işte işe yaramadı tabi. Oha, galiba en çok hasar veren benim ben olacağım çünkü. Yani ben olmazsam sinirlenirim. Sinirlenirim. Bunlar noob ya. Arkadaşlar e, ben size şimdi gösterdiğim gibi hesabını nasıl alabilirseniz onun gibi de başka bir hesapta da yapabilirsiniz. Anladınız mı arkadaşlar? Siz anlamışsınızdır. Zekiler anlar bunu. Ama sadece zekiler anlar. Zeki zekiler. Oha, benim beş tane elmasım var. Yıldız oyuncu ben değilsem ben bunu silirim. Hiç kimse.
Evet, asıl e, şeye geçelim. Önce bir Türkçe yapayım. Siz de beni çok daha iyi bilin diye. Hadi sunucu bağlantısı girsin. Girdi değil mi? Savaş başlatmak için burayı dokun. Dokunmayacağız arkadaşlar. Sadece şuradaki üç noktaya ayarlar, Google Play ile giriş yapacaksınız, tamam mı? Bir dakika bekleyeceğim. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Evet, böyle bir şey çıkıyor. Tamam mı? Siz Google Play'ı, sizin videonuz e, Google Play'da hangisini bağlay bağlamışsınız? Basın. Bakın ben, benim oyunum bu hesapta. Tamam mı? Bastım. Evet, yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Birazcık zaman alabilir bu sizin de. Yok, zaman hiç almıyor da ben de neden zaman alıp oluyor da bilmiyorum. Evet. Bakalım Atatürk'o, evet geliyor. Yemin ederim arkadaşlar hiçbir şey yapmadım. Sadece dediğim gibi tamam diyorsunuz. Bakalım gelecek mi hesabımız? Kesin çözüm yani. Ben diğer videolara baktım. Hiç böyle yani hiç doğru düzgün yapan yok. Evet. Ya. Ben size ne dedim? Kulüpte hiçbir şey var. Hoş geldin de gitti. Ha. Tamam. İyi. Ha. Bu benim arkadaşım. İki saat önce bir de. Ah, arkadaşlar kim? Diğer hatta. Al bunu da al. Hepsini al. Bakın dediğim gibi arkadaşlar bakın. Ya. Ya kesin çözüm bu. Kesin kesin çözüm. Bir dakika, ücretsiz bir şey var. Oha, kırmızı ejderha Jesse. Jesse var mıydı bize? Vardı ya. Of. Şansa bak ya. İyi tamam, biraz önce Jesse oynarız. yirmi. Arkadaşlar ben elmaslarımı topluyorum. Şey almak için. Royal Pass almak için. Nerede bu Royal Pass ya? Ha. Brawl Stars. Ödüller etkileştir dediğinizde. Evet, Brawl Stars, Brawl Stars ödüllerini ve ekstra görevleri açarsın. Brawl Stars altı kademe. altı kademeni bilmiyorum. Aa, tamam bak. altı kademesi böyle. Bir dakika, buraya kadar. altı kademe, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Galiba geçtik. Geçtik mi? Yok, geçmedik galiba. Evet geçmiş, yok geçmemiş. Birazcık daha ilerliyorum. Yok bilmiyorum ya. Bir tane biz yüz altmış beş elmas toplamamız lazım. Toplarız. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Like ve abone de olmayı unutmayın. Bakın yani hoşçakalın ve bay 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 bay. Instagram'ımı takip ettiniz mi? Takip ettiniz mi? Hayır. Ya hayır. Bir dakika lan, nereye girdik? Abdullah Elasimi.
He? Takip ettiniz mi? Hemen takip etmezseniz döverim sizi. Döverim. Vallahi döverim ha. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmezseniz de like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.